Hepinize merhaba arkadaşlar, Çılgın Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Juventus maçı var.
Well, we've just got the team sheets in. Let's see how they'll line up.
Felaket gireceğiz ortama, felaket.
Going attacking with a four three three formation. So, the referee gets his match underway. Both teams more than capable of winning it.
Ronaldo serbest vuruş.
Which way is it going? Surely the cards are coming out here. Actually, it looks like a telling off, but he'll have to be careful.
Sabitzer aldı. Sabitzer topu kaybetti. Sabitzer.
Oh, he did really well there.
Neymar. Neymar. Ronaldo şaşırdı biraz. Ronaldo.
Good defending.
Ronaldo lütfen Ronaldo kendine gel. Eski takım olduğu için Juventus tabii ki.
Striker's ball.
İbrahim Allah
Oh, look at that. Gets the shot in. Confident goalkeeping there.
Kuzucak. Kalecimiz Ronaldo. Messi. Messi. Hayır vurma Messi. Devam. Devam Messi.
Can he get a shot in?
Messi'nin vuruşu.
Here's the shot. And the keeper really glad that wasn't on target.
Top dışarıda. Lionel Messi.
Sure he'd have got to that. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. Keeper sends it long.
Bir kafa vuruşu.
This is Matuidi. He showed a bit too much to the opposition there.
Sabitzer aldı. Sabitzer'in pası Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Ronaldo koşuyor.
Just the goalkeeper to beat now.
Ronaldo'nun şutu.
Goal, goal, goal.
Gol!
Great finish.
Ronaldo.
His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
İşte böyle geldik. Görüntüler ekranlarınıza geliyor şu anda. İşte böyle Ronaldo golü buldu. Juventus'ta.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway. The defender then back on the ball. What a well-timed tackle.
Messi. Messi. Ronaldo. Ronaldo topu kaybı yaşıyor şu an.
It's with the striker. Oh, determined challenge there.
Ordu aldı. Ordu. Ordu'nun vuruşu Messi. Messi topu kaybediyor. Messi daha doğrusu alamıyor topu.
Defenders back on the ball. This is Matuidi. He showed a bit too much to the opposition there.
Salah. Muhammed Salah.
Oh, determined challenge there. Neymar. Oh, he's onside here. Oh, well timed. Oh, it's a clear chance.
Ronaldo topu kaybetti. Lionel Messi koşuyor. Lionel Messi. Griezmann'mış pardon. Tam gözlerimi iyi göremedi.
Striker's ball. The assistant's kept his flag down.
Messi.
He's onside.
Messi'nin vuruşu.
Messi, well taken by the goalkeeper.
Kalecide kalıyor top.
It's half time and a chance for managers to have their say.
İlk yarı bitti. Ronaldo maçı başlatıyor.
Players and the fans are ready, so this league match continues.
Ronaldo. Messi'nin
Messi.
Ronaldo koş diyor Messi.
Oh, well intercepted. And that will be a free kick.
Serbest vuruş. Bir dakika şöyle yapalım. Telefon biraz kastı gibi oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Neymar. Serbest vuruş kullanan Juventus taraftarı. Koş, koş, alırsın.
Dribbles the ball forward.
Cenk Tosun. Cenk Tosun'dan çıkan top.
Oh, this could be costly.
Muhammed Salah koşuyor. Muhammed Salah.
Well timed and good defending.
Ordu. Messi.
Messi.
Messi'nin vuruşu.
Good interception.
Sabitzer. Sabitzer.
It's with the striker.
Ronaldo.
Got to admire skill like that.
Griezmann. Ordu. Messi.
They're not going easy on the opposition today.
Ronaldo.
They're hungry for more. Oh, he must score, surely. Oh, nice finish there.
Ronaldo. Eski takımına iki gol attı bugün.
It's low and accurate into the bottom corner. A real striker's finish. And the manager will be really pleased.
Ronaldo.
Let's take a closer look at that goal now.
Ronaldo bu işi biliyorsun dostum. İşte böyle ağları sarsmayı yine başardı. Ronaldo.
It's two nil now. It's with the striker. They're winning. They need to defend well. Oh, he shoots. Oh, great save.
Korner vuruşu bizim kalecimizden seken top dışarıya çıktı.
Let's take another look at that wonderful save. Can they make something of this? Whipped in. Now, this could be costly.
Kuzucak'tan uzun pas.
Khedira. Oh, determined challenge there. Messi.
Messi.
Oh, wonderful trickery here.
Ronaldo yine koşuyor.
Can he finish it? Chiellini with a tap. He quickly cleared the ball.
Cenk Tosun'un kafası. Griezmann.
That's good link-up play. Hoisted upfield now. Good defending.
Messi.
Bonucci. What a well-timed tackle. Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Sabitzer. Sabitzer topu alabilecek mi?
It's with the defender now.
Sabitzer. Al. Üçüncü golü de hat-trick yapsın bir.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ronaldo. Evet.
Ronaldo.
Ronaldo topu kaybetti yalnız.
Lovely bit of skill there.
Ronaldo. Son dakikalara yaklaştık ve ikinci yarı sona erdi.
That's it then. Full time.
Ronaldo'nun iki golüyle Fenerbahçe'miz önde. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olur musunuz? Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.